Deistler bir ilahın, bir tanrının varlığını kabul ediyoruz diyorlar. O halde deist olan kişiye diyoruz ki senin inandığın ilah, hani bir ilaha inanıyorsun ya, adil midir? Adalet sahibi midir? Yoksa haşa zalim midir? İlah sonsuz adalet sahibi olandır. Şu dünyada bile bir sultan zalim olsa ona zalim diye haykırır, adalet beklersin. Her ne kadar sultan olsa senin nazarında gerçek bir sultan değil, nedir? Zulmeden bir zalimdir. Demek sen bir ilaha inandım dediğinde onun adaletine de inanman gerek. Ancak görüyoruz ki şu fani dünyada o adalet gözüküyor mu? Gözükmüyor. Bu dünyada zalim izzetle yaşıyor, zulmediyor, gasp ediyor, öldürüyor. Mazlumlar ise zillet içinde perişan bir halde yaşayıp gidiyorlar. Sonra ikisi de ölüyor. Hani nerede adalet? Nerede o mazlumların hakkı? Nerede o zalimlerin cezası? Demek senin ilahın kafanda vehim ile oluşturduğun, hakikatte olmayan ama var sandığın ilahın bir zalim. Niye? Çünkü şu dünyada o adalet gözükmüyor. Zalimler cezasını görmeden, mazlumlar haklarını almadan toprak oluyorlar. Ya hiç düşünmüyor musunuz? Bu nasıl bir iş? Bu nasıl bir hal? Ne saçma bir durum diye kendinizi sorgulamıyor musunuz? Elbette düşünüyorlar. Ama cevapları yok. Çünkü bunların ilahına göre bunların ilahı konuşmuyor ve karışmıyor kardeşler. Ve bu cevapsız sorular bunların konuşmayan, karışmayan, ilgilenmeyen ilahlarından dolayı bunların içini yiyip bitiriyor. Şimdi bu kimselerin de aynı soruyu bize sorduklarını biliyorum. Diyorlar ki hani nerede adalet? Nerede o mazlumların hakkı? Nerede o zalimlerin cezası diyorlar. Evet, sizlerin bir cevabı yok ama bizlerin bir cevabı var. Niye? Çünkü benim ilahım, benim Allah'ım konuşuyor ve diyor ki ölüm yokluk değildir. Adaletin tecelli edeceği bir ahiret alemi vardır. Allah kullarına zulmetmez diyor. Herkese yaptığının karşılığı tam olarak verilecek diyor. Yaratan kullarına hiç zulmeder mi diyor. Eğer kendisini tanıtmazsa, alemin hakikatini anlatmazsa işte durum ortada ki kullar onu ancak nasıl tanır? Zalim olarak tanırlar. Öyle bilirler. Belki de ona düşman olurlar.
Peki sorum şu, yaratan kullarının kendisini zalim olarak bilmesini ister mi? Elbette istemez. Madem istemez, o halde ne yapmalı? Ne yapmalı? Konuşmalı. Konuşmuş mu? Evet, konuşmuş. O halde peygamberler de olmalı ve semavi kitaplar da gönderilmelidir. Zira onun mutlak adalet sahibi olduğu, ölümün yokluk ve hiçlik olmadığı, bir mükafat ve ceza yurdu olduğunu ancak peygamberler bildirebilir ve peygamberlerin olmadığı zamanlarda semavi kitaplar öğretebilir. Demek peygamberlerin varlığı Allah'ın ve adaletinin varlığı kadar kesindir. Şimdi ya diyeceksin ki benim inandığım ilah sadece bu alemi yaratmış, hiçbir şeye karışmaz. Zalimin yaptığı yanına kar kalır, mazlumların hakkını zayi eder diyeceksin. Adaleti olmayan bir zalimdir diyeceksin. Ya da deizm dediğin bu inancındaki yanılgıları, hataları görecek ve kendini şu aleme tanıtan gerçek ilahı bulacaksın. Onun elçilerine kulak vereceksin. Seçim sizin.